Enemies ahead!
Ulan bayağı da vurdum ha. Aa düştü çocuk. Çocuk düştü. Aa biri öldü. İbrahim Akbaba gitti.
Nerede? Nerede Emre?
Burada.
Enemies ahead!
Karşı Tokiler. Birini öldürdüm. İşlerinden birini yaptım. Mermim bitti ama. Arbalet var la. Arbaleti alacağım. Dayıları gördünüz mü?
Arka evler böyle.
Bakıyorlar mı?
Ee, iki takım var orada.
İki takım mı?
Birbirleriyle kapışıyorlar ha. Bak ee, biri şu eve kaçtı.
Marked a location. Marked a location.
Bir takım da şu evde. Bizi atıyor.
Bak bir tanesi şuradan bakıyor.
Enemies ahead!
Son roket mermimi de atayım.
Çatıda mı? O diğer.
Bak. Helikopteri niye patlattılar?
Helikopteri almayalım diye patlattılar. Niye patlatacak?
Ya
Bekle şimdi abi. Onlara sürprizim var. Geliyor. Mermi atmadan mermi atmadan öldürebilirim onları şu an. Geliyor geliyor kaçın. Kaçın geliyor kaçın. Kaç oğlum kaç. Geliyor. Yavuz ölüyorsun Yavuz Yavuz.
bunların yakından da gidecek mi acaba?
Yavuz'um. Ha?
Yakından da gidecek mi acaba bunlar?
Yavuz düştü. Yavuz düşürdüm A K'yle. Diğeri şu çatıda.
Enemies ahead!
Oğlum bende otomatik silah yok ya. Pompalı var.
Bende de bizon var, mermi yok.
Bende de bizon var, mermi yok. Biri şu çatıda, o dayıya, dayıya inerler herhalde diye düşünüyorum.
Enemies ahead!
Mecbur.
Bana da mermi lazım ya. Burada geziyorum geziyorum mermi yok. Yani çok az yere baktım ama olsun. Mermi. Allah'ını seven mermi. Emre sen geçtin mi karşıya lan?
Hmm.
Neden böyle bir şey yaptın?
Ya aman. Otur otur nereye kadar be kardeşim?
O zaman geliyorum.
Sıkılma.
Çok mermim olsa ya neyse geliyorum, kırk mermi yeter ya. A K'de var. Kazamız mübarek olsun hadi. Dayı ölmedi ha benim. Kaldırdılar dayıyı. Haberin olsun.
Şuraya da mıyım?
Enemies ahead!
Hayır benim vurduğum bu.
Enemies ahead!
Tamam.
Bir daha da bakmadı ama. Ha sol, soldaki eve geçti. Şuna geçti.
Enemies ahead!
Tamam.
Lan yedik bütün mermiyi ya. Mermi kalmadı.
Niye sıkıyorsun oğlum? Görüşün net değil.
Adam çatıda gördüm.
Lan şu.
Marked a location.
Şimdi yedim size.
Bir alt katta.
Nerede abi? Bana işaret alabilir miyim?
Marked a location.
Düşürdüm.
Evet abi.
Birini düşürdüm.
Basalım.
Bak şu pencerede de adam vardı.
Enemies ahead.
Çok adam var burada. Çok adam var, çok. Hangi pencerede adam var Emre?
Sağ tarafta binanın.
Yukarıya çıkmışlar herhalde hepsi.
Çok adam var ha.
Enemies ahead.
Sol, sağdalar. Sağ. Ee, burada değil lan.
Alt katta alt.
Öldü mü?
Yok bayıldı.
Yok yok.
Kim can basıyor lan?
Ben ben. Aha Şennaz.
Oğlum nerede bu dayı ya?
Bu ne lan? <laughs> Ben bitti. Lan.
Nerede Emre, nerede?
Şurada şurada.
Enemies ahead.
Öldü. Aynı anda attık lan.
Uçak şey helikopter.
Hani
Toçi'nin üstünde.
Gelsinler diye sıktım.
İki tane.
kayboldu helikopter.
Ha, renderlama.
Ama gelmiyor. Emre gel, Scar var burada. Ama mermilerini aldım. Scar'ın içinde var.
Tamam olur ya. Hı.
otuz tane. Oo gel, yukarıda beş elli altı cenneti var. Yukarıda efsane beş elli altı.
Bot ya.
Yo bot değildi bunlar. İkisi de takım. Takım abi nasıl bot?
He.
İki kişi derdi.
İşte bu.
Öldüler değil mi?
Enemies ahead.
Hı hı.
Tamam hadi gelin.
Dur. Selçuk abiden kalan ekmekleri topluyor.
İkinci fişek geldi.
Roket mermisi var Emre.
Yok sal boş ver şimdi.
Nasıl da geliyorlar çıkarsan ben. Araçları patlamış.
Bura.
Burada bak.
Enemies ahead. An open door.
Bak bura ha.
Enemies ahead.
<laughs>
Adam içeride. Adam şu evde. Şu odada.
Marked a location.
Burada adam. Dur dur çıkma. Orada.
Nerede bu ya?
Emre burada yapayım ben.
Şurada şurada. Köşede.
Hangi köşede?
Enemies ahead.
Dur geliyor.
Tek ya, o son kaldı. Öbürünü baydım zaten yukarı.
Kaldır. Tamam ben.
Oy. Merhaba.
Geldi arkadaş.
Lan. Nereden vurdu?
Kendini öldürdü la galiba.
Roketliyor.
Evet kendini öldürdü. Evet kendini öldürmüş.
Sa
Ayıp be kardeşim. E abi fişeklere baksanız ya. Fişekler geldi. Fişeklere niye bak?
Ha, İyiyim ya.
Hop.
Korkma.
Bomba.
Ha, sen miydin?
Yok.
Dur la, roket var, roket dur.
Oğlum dur bir dakika tamam inecek o inecek hadi.
Allah Allah, dert ettiği şeye bak. Dur çekil. Hala el bombası atmaya çalışıyor ya.
Hadi at at at. Hadi at at. At at. Bende kask gerek var gelin.
üç x olan var mı?
A V M. A V M.
Alacak mı A V M?
Alacak mı A V M Emre?
Yo alsın.
Adamlar vardı ya şurada iki tane. Burada bir yerde adam vurdum. Evet alan dışı kaldılar.
Şurada bir
Helikopter.
Marked a vehicle.
helikopter var.
Orada adam da var. Orada bir yerde. Adamı göremiyorum yalnız. Ağaç olabilir mi?
Ya bekleyelim, çıkacaklar zaten alana girmek için. Çıksınlar o.
Beyler tarafı çok kastı.
Marked a location.
Bak şurada çatışıyorlar.
Enemies ahead.
Evet.
Aha bak adamı gördüm beyler. Adamı gördüm. Şurada.
Bende renderlamıyor ya.
Enemies ahead.
Gördüm. Gördüm.
Gözükmüyor şu an orası. Ha gördüm. Kafa vurdum lan.
Helikopter. Helikopter buraya indi.
Marked, Marked a location.
Nereye indi? Nereye indi?
Evlerin arasına.
İşaretimde.
Arkamızda kimse yok. Bak benim vurduklarım burada.
Arkamızda kimse yok. Bak benim vurduklarım burada. Adamı görebiliyor musunuz beyler?
Yok.
Yok.
O zaman bir dakika o zaman. Ona bir sürprizim var.
O ne lan? O neydi o?
Sanırım, sanırım helikopteri patlattım.
Ona sürpriz gönderdim.
Adam, adam, adam.
Marked a location.
Nerede? Nerede abi?
İşarette bak.
Tamam, vuruyorum.
Yapıştırdım, bir kişi kaldı orada.
Yapıştırdım, bir kişi kaldı onlardan.
Azıcık azıcık sola geçiyorum.
Azıcık azıcık sola geçiyorum.
Azıcık.
Hadi be. Biz alan dışı olsak var ya, alan jet gibi gelir. Şunlara bak. Yarım saattir bekliyoruz, gelmedi alan bir türlü ya. Aha adam mantarda Emre.
Enemies, Enemies ahead.
Tamam görüyorum. Alıyorum hemen.
Tamam, görüyorum. Alıyorum hemen.
Alan da geldi ona. Atladı
Alan da geldi.
Çıktı.
Atladı Emre, atladı.
Emre, atladı. Atladı.
Atladı.
Evet gördüm.
Enemies, Enemies ahead.
Bu taraftan gelecek bak.
Tamam gelsin, tarayacağım ben.
Tamam gelsin, tarayacağım ben onu.
Yeter ya. A V M'ye yazık.
Yeter ya. A V M'ye yazın.
Hani nerede lan?
Hani nerede la? Gelmiyor.
Gelir gelir. Alan ölmezse gelir.
Çocuğum neredesin çocuğum?
Çocuğum neredesin çocuğum?
Çocuğum evladım.
Çocuğum evladım.
Ama üç x'te renderlamıyor ki anasını satayım. O- Orayı da nasıl renderladıysa işte onu gördüm.
Hmm.
sekiz de bakalım.
sekizle bakalım.
Araba.
Araba.
Araç.
Arka.
Arka.
Adam gidiyor, adam gidiyor.
Marked, marked a location.
Kafasını gözünü kırdım.
Kafasını gözünü kırdım.
Kafası.
Öldü.
Kafası.
Kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor kaçıyor.
Birini öldürdüm.
Şurada.
Kime sıkıyor dayı?
Şurada.
Enemies ahead.
Attım işaret.
Attım işaret.
Yakınına gidelim onun biraz.
Buggy'yi yaktı.
Hı.
Buggy'yi yaktı.
Bak şuraya saklandı.
Bak şuraya saklandı.
Enemies ahead.
Bakacak şimdi, ben vuracağım
Bakacak şimdi, ben
Şurada şurada.
onu orada.
vuracağım onu orada.
Gidiyor gidiyor şurada.
Marked a location.
Nerede? Oraya mı?
Nerede? Oraya mı gitti?
Hı hı.
Aa.
Sanki orada adam var.
Sanki orada adam vardı gibi ya.
Nereye gittin ya dayı?
Nereye gittin ya dayı ya?
Bizim arkamızdaki ne oldu?
Bizim arkamızdaki ne oldu?
Arkadaş öldü galiba.
Arkadaki öldü galiba.
O öldü öldü. Vurdum onu.
Alana girelim.
Alana girelim o zaman.
D
D, H, I, D.
O öldü öldü.
Alana gelin.
Alana gelin.
Aha sağ.
O ne?
Aha sağ.
Bir dakika onu vurayım ben.
Bir dakika onu vurayım ben.
Gördüm.
Onu vurayım ben.
Onu vurayım ben.
Marked a location.
Onu o ağaç mı?
Onu o ağaç mı?
Evet. Evet.
E çok yakın.
E çok yakın.
Evet. Evet.
Hala orada değildir o, çıkmıştır oradan ya. Tepenin arkasında bir yerden çıkar şimdi.
O yakındakini bitirmemiz lazım.
O yakındakini bitirmemiz lazım beyler.
Evet. Alan gelmeden bitirmemiz lazım. Hadi.
Bomba attım bir tane. Yavaş git.
O gitti oradan ya.
O gitti oradan ya. Gitti gitti.
Bence gitti yani.
Bence gitti yani.
Yine burada, Yine burada bir yerde.
Kasıyor.
Kasıyor.
Araba alan dışı kaldı.
Adam, Adam karşıda.
Marked a location.
Nerede abi? Tamam.
Kulübe.
Düştü galiba.
Öldü öldü direkt.
Öldü.
Direkt öldü ha.
Adam
Marked a location.
Orada mı var?
Marked a location.
yolda koşuyor bak.
Tamam o da gitti. Bir daha at ölsün.
Enemies ahead.
Düşeceksin mi artık?
<laughs> Yahu ne koydum be.
Aha mermi bitti. İşaret bir şey atmışlar ya bunlar.
Enemies, Enemies ahead.
Oğlum niye gelmiyor buna? Heh.
Enemies, Enemies ahead.
Tamam.
Alana girin alana. Alana girin. Alan dışısınız. Alan dışısınız.
Ben yerdeyim şu an. Bırak alan dışı.
Neredesin?
Aha nasıl kalkacaksın?
İmkanı yok gibi duruyor ama bilemiyorum. Siz girin alana girin. Boş. Yetişemem. Zor.
Kötü oldu.
Kötü oldu.
Adamlar saraya geçti abi.
Adamlar saraya geçti abi.
Marked a location.
Ya bunlar niye düşmüyor?
Ya bunlar niye düşmüyor?
A V M ile kaç tane vuracağım?
A V M ile kaç tane vuracağım abi?
Lan duracak zamanı buldun ya.
Adam pencereden atladı. Önümde. Evin sağından gösteriyor abi.
Ne oldu Emre?
Ne oldu Emre?
Ha?
Kendini bayılttı.
Yaklaşıyorum abi.
Kendi, kendi arkadaşını bayıltmış da olabilir.
Emre çıktı.
Kendini değil de kendi arkadaşını bayıltmış. Pardon.
Yaklaşıyorum ben ya. Helal ya. Yeter anasını. Birini solda gördüm, birini sağda. İlk soldakine sıkmışım. Sağdakini sen vurdun çünkü.
Aynen.
Bak bu, bu atılabilir.
Evet. En azından iki kilim var. <laughs>
Hı?
En azından iki kilim var diyorum.
Oha.